Muğla'nın Bodrum ilçesinde icra mahkemesi emsal bir karara imza attı. Sahibinin borcu nedeniyle haczedilen Ares isimli köpek adına yazılan dilekçe mahkemece kabul edildi.
E, adam bana hacize geldi. Alacak bir şey olmadığı için köpeğimi aldı. Bu kadar.
Mahmut Yazoğlu'nun yedi yıldır baktığı Labrador Retriever cinsi köpek borç karşılığında icra memurlarınca haczedilmişti. Bugün adliyeye gelen Yurttaş İnisiyatif Sözcüsü Ayhan Karahan, Ares isimli köpeğin adına yazılan dilekçeyi mahkemeye verdi. Dilekçe icra mahkemesi tarafından kabul edildi. Dilekçeyi okuyan Karahan, köpeğin icra edildiği takdirde evden kaçacağını söyledi.
Şimdi Ares'in e, sonuç ve istemi. Bir defa ben beni açık arttırmada satın alacak, alacak tanımadığım birileriyle yaşayamam. Benim yedi yıldır birlikte mutlu yaşadığım bir ailem var. Eğer işlemi devam ettirirseniz o gün evden kaçacağım. Ares evden kaçacağını söylüyor. Bundan dolayı sahiplerim hakkında mal kaçırmaktan işlem yapılamaz. Çünkü evden kendi irademle kaçmış olacağım. Sahiplerimin dahi bu firarından haberi olmayacak.
Mahkemenin kararı diğer avukatlarca da şaşkınlıkla karşılandı.
Ben ilk defa e, meslek hayatımda, yirmi beş yıllık meslek hayatımda bir köpeğin e, kendisine yapılan bir hacze karşı icra müdürlüğüne dilekçe verme olayı. Bu olay abesle iştigaldir. Yani bunun ne havalesi, ne kabulü, ne de böyle bir dilekçenin bir resmi makama verilmesi e, bana göre yanlıştır, tutarsızdır.